Evet arkadaşlar, 23 Nisan çalışmalarına başladık. 23 Nisan hazırlıkları devam ediyor.
Merhaba arkadaşlar, 23 Nisan boyamalarımızı göstermek istiyorum. Tuvana ile beraber boyadık. O şu anda bayraklarımızı çıkartıyor. Ve Mustafa Kemal Atatürk'lü bir tane var. Bir tane 23 Nisan şeklinde var. Bunu da boyayacağım şimdi. Bunu boyarken siz bana eşlik edeceksiniz. Bir tane daha az boyanmış var. Onu da sizinle beraber boyayacağım. Ve ben boyamama başlıyorum. Tuvana size bayraklarımızı göstersin. Göster arkadaşlarına bayraklarını anneciğim.
Tişörtüne bakabilir miyim kızım?
Ne var orada? Mustafa Kemal Atatürk var değil mi?
Bakayım. Evet, hazır ol. Hazır ol. Bana dön de hazır ol ama.
Ama babana dönerek hazır ol.
Ay, aman.
Göster bayraklarını.
Bayraklar yere düşürülmez ama dikkatli olalım, tamam mı?
Evet, şimdi bayraklarımızı duvara asacağız. Biz çalışmalara devam ediyoruz.
Hadi sana.
Tuvana bize İzmir'in dağlarındayı söyler misin?
İsmili dağlı, çiçek ata. İsmili dağlı.
Arkadaşlarına dönerek anlat, söyle.
İsmili
Çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar.
altı.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Arkadaşlar bunun nasıl şişirildiğini de göstereyim ben size. Gel Tuvanacığım yanıma.
Tamam.
Arkadaşlarına gösterelim. Arkadaşlar biz bunu havuz simitlerini vesaire şişirmek için almıştık. Ama bunda da harika oluyor. Balonlarımızı çok kolay şişiriyoruz değil mi Tuvana?
Evet.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Arkadaşlar Tuvana'nın haberi yok ama ona bir sürprizim var. Tuvana! Baksın Tuvana, bunun içinde ne varmış bakın. 23 Nisan kutlu olsun yazıyor. Tuvana bak bakalım içinden ne çıkacak.
Bakalım.
Gel burada bak, burada yanımda bak. Açalım beraber istersen. İnanmıyorum. 23 Nisan'la evde kal yazılı çikolatalar.
Hadi.
Bunlar Tuvana'ya sürprizim.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyebilirsin sen Tuvana. Arkadaşlar biz boyamaya devam ediyoruz. Bayraklarımızı asacağız ve beraber buluşacağız.
Kadar.
Gittim.
En sonda mısın?
Arkadaşlar şimdi Tuvana ve babası çalışmalara devam ediyor.
En sonda mısın? Kaldır yukarı.
Bakın bayrakları yapıştırdılar.
Kaldır yukarı.
Gel bakalım.
Bunlar da boyamalar arkadaşlar. Bir kısmını Tuvana ile yaptık.
Sana onu ben yemeyeceğim.
Nasıl olmuş? Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, Tuvana ve babası bayrakları yapıştırdı arkadaşlar.
Sen şimdi balonları
Şimdi bir sürü balonumuz olduğu için şimdi balonlarımızı şişireceğiz. Sonra onların ucuna ip bağlayacağız arkadaşlar. Ve size çok güzel bir bayrak göstereceğim. Gördüğünüz gibi evin balkonuna da biz bayrak astık. Ve çok güzel dalgalanıyor.
Evet, şimdi kırmızı getir.
getiriyorum. Getirdim. Getirdim babacığım.
Getirdin mi?
Hı hı.
Çevir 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 çevir. Evet.
Ben onları biliyorsun, ben onları tam yukarı atacağım.
Tamam. Bir tane daha.
Aldım.
Bir tane daha. Beyazı getir.
Burada beyazı getir.
Getir.
Beyazı beyazı yakala yakala beyazı yakala.
Beyazı getir.
Yakaladım.
Çabuk getir.
Geldim.
Tut.
Son hazırlıklar da bitmek üzere.
Şimdi tortu derisi istiyor.
Şimdi kırmızı getir.
Kırmızı bulman lazım.
Buldum.
Aa, buldu. Hadi bakalım.
Getir.
Arkadaşlar ben boyamaları nasıl duvara astığımızı göstereyim size bu sırada. Bakın. 100. yıl ve 23 Nisan.
Tuvana geliyor mu beyaz balon?
Geliyor. Geldi.
Balonları takıyoruz şimdi balkonumuza.
Bana. Balon.
Sen çıkma istersen babam bir baksın.
Ay. Balon. Gel buraya.
Evet, balonlarımız oluyor.
Çok güzel oldu. Bakalım babalar, balonları ne güzel olacak.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
<laughs> İsmi dağları.
Evet.
İsmini dağları. Çok heyecanlıyım canım amcama. Çıktı. İsmili dağları titet arata. Altın güneşleri sırmalar ata. Altın güneşleri sırmalar ata. Boğulur düşmanlarda gibi taşa. Boğulur düşmanlarda gibi taşa. Altın güneşleri sırmalar ata. Altın güneşleri sırmalar ata. Yaşasın 23 Nisan. Kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Olsun düşmanlar yer gibi kaçar. Olsun düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Altın ata.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Güneşleri sırmalar ata.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşasın 23 Nisan!
Yaşasın!